Antik Yunanlılar Akropolis'i inşa etmek için devasa mermer bloklarını 157 metre yukarıya taşıdılar. Bunu yapabilmek için 10 metre genişliğinde ve 80 metre uzunluğunda yaklaşık %10 eğimli bir rampa inşa ettiler. Her bir mermer blok özel arabaların üzerine yerleştiriliyor ve yere sabitlenmiş bir makara sistemiyle yukarı çekiliyordu. Arabayı yukarı çeken halat aşağıya doğru inen ikinci bir arabaya bağlıydı. Bu ikinci arabayı ise 15 katır çekiyordu. Aşağıya inen araba boşaldığında yeni bir mermer blok yükleniyor. Katırlar yukarı çıkarak bu kez üstteki boş arabayı çekmek için yeniden koşumlanıyordu. Bu dahiyane kablo arabası sistemi sayesinde her bir mermer blok yalnızca birkaç saat içinde Akropolis'in zirvesine ulaştırılabiliyordu. Ekiplerin bir kısmı taşları hazırlayıp taşırken diğerleri çoktan antik dünyanın en ikonik yapılarından birini, yani Akropolis'i bir araya getiriyordu. Mükemmel bir koordinasyon ve mühendisliğin eseri, bugün hala hayranlık uyandıran bir başarı.